Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin severek tükettiği, kokusu çok güzel olan bir meyve, çilek maskesi yapacağız arkadaşlar. Hem çok hoş kokulu hem de cilde son derece faydalı çilekle birlikte çok güzel bir maske yapacağız. 2 tane çileğe ihtiyacımız var bu maske için. Çileğin cilt için önemi ne? Arkadaşlar, çilek antioksidan özellikleriyle birlikte bilinen en faydalı meyvelerden biridir. Ciltteki lekelerden dişteki lekelere kadar, yani dişlerdeki sarı lekelere kadar renk açıcı, renk giderici özelliğiyle bilinir. İçerisinde barındırdığı alfa hidroksilik asit ile çilek cildi ölü hücrelerden arındırıyor arkadaşlar. Omega 3 içerdiği için de cilt tonunu açıyor ve lekeleri gideriyor. Aynı zamanda yoğun bir şekilde cildimizi yeniliyor ve gençlik pembesi katıyor arkadaşlar. Düzenli kullandığınızda cilt tonunuzun eşitlendiğini ve kızarıklıkların görünümünün hafiflediğini göreceksiniz. 2 tane çileği iyice ezip püre haline getiriyoruz. Sadece 3 malzemeyle hazırlanan bir maske bu. Bu maske her evde bulunan malzemelerle hazırlandığı için, çilek mevsimi de başladığı için mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Her cilt tipine uygundur. Normal, karma, yağlı ciltler bu maskeyi hepsi uygulayabilir. Hassas ciltler için de uygundur arkadaşlar. Eğer ki alerjiniz varsa, çileğe alerjiniz varsa ya da alerjiniz olduğunu bilmiyorsanız, daha önce çok fazla sevmeyip tüketmiyorsunuz belki, bileğinizin iç tarafına her zaman maskeyi önce deniyorsunuz. Daha sonra alerjik reaksiyon göstermezse bir 10 dakika sonra bakıyorsunuz. Daha sonra yüzünüze uyguluyorsunuz. Gördüğünüz gibi çileğimiz hazır. İyice püre haline getirdik arkadaşlar. Ve içerisine 1 çay kaşığı kadar bal ekledik. Bu da yoğun bir şekilde cildimizi nemlendirmeyi sağlıyor. Ve 1 çay kaşığı kadar yoğurt ekledik arkadaşlar. Yoğurt biliyorsunuz hem protein hem kalsiyum. Cildi derinlemesine nemlendirdiği gibi aynı zamanda ciltteki esnekliği sağlıyor arkadaşlar. Ciltteki kolajen üretimini destekliyor. O yüzden bu maskeyi mutlaka uygulayın. Her şeyi geçtim, inanılmaz güzel kokuyor arkadaşlar. Sadece kokusu için bile yapılan bir maske bu. Bu şekilde hazırladığınız çilekli maskeyi cildinize uyguluyorsunuz. Bir 15 dakika kadar bekliyorsunuz. Daha sonra önce ılık, daha sonra soğuk su ile yıkayıp işlemi bitiriyorsunuz. Daha sonra cildinize uygun bir nemlendirici ile cildinizi nemlendiriyorsunuz. Haftada bir kere uygulamanız yeterli. Eğer düzenli kullandığınız farklı bir maske varsa bu maskeyi 15 günde bir uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Leke probleminiz varsa mutlaka diğer bahsettiğim leke maskelerinden sırasıyla uygulayabilirsiniz. Bir hafta çilek maskesi, bir hafta pirinç maskesi, bir hafta kahve maskesi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta 5 günde bir uygulamanızı tavsiye ediyorum. Daha hızlı sonuç alabilmeniz için ve dışarı çıkarken mutlaka güneş koruyucumuzu sürüyoruz. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Abone değilsiniz, lütfen abone olursanız ve bana yorum yaparsanız, bir de beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.